Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on dört Ekim Cuma İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. İstanbul'da dokuz koşu bir programımız, iki altılımız olacak. Bir tane banko adayımız, bir tane alternatif banko adayımız değerlendirebilecek arkadaşlar için önereceğiz. Herkese bol şanslar. Tabii ki videomun altında beğen butonunu basarak videomu izlerken, dinlerken bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi on beşi gösterdi. Kısa vade altı bir koşu. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre çime çıkacak dokuz safkanımız burada kayıtlı. Evet, ben ilk start, pardon son startında Ercan Çankaya ile ikinci kez buluşan bir safkanımız. O da İstanbul'da grup iki bin dokuz yüz metre e, çiminde Ercan'la. Ben aslında e, grup onun için çok çok e, ağırdı. E, kıyıcı zaten sürdürek favoriydi. Tüm Türkiye zaten tek attı. Fış fış e, önerdiğimiz bir safkanda ikinciliği bozmayabilir. İkili için değerlendirelim dedik, değerlendirdik. Özsimşek, e, Avşar bunlarla mücadele içerisine girdi. Onların arkasında bir beşincilik elde etti. Gerçekten başarılı buldum ben. Bir nolu Şat Dragon Ercan Çankaya ile benim ilk tercihim. İkinci atım üç nolu Canım Çıtır olacak. Sevgili dostlar, ciddi rakip olacaktır. beş nolu Safiye Akın Sözen'le ve de altı nolu Yürekli Çocuk bu koşuda kendine bir şans yaratacaktır sevgili dostlar. Evet, bir, üç, beş ve altı benim birinci altılı ganyanımızdaki sıralamam. Evet, ikinci koşu şartlı üç, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre çime çıkacak yedi safkanımız burada kayıtlı. Birinci beşli ganyanımızda burada start alacak. Evet, e, bu koşuda yani şöyle baktığım zaman ben Babadağ'ın oğlu Vedat abi işte sekizde beş yaptılar. Yani e, aslında bu grupta çok çok öne çıkan bir safkan. Evet, alternatif bir banko adayımız bu da olabilir sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Rakip hanesine ben buraya e, tabii ki fazla at geçeceğim. dört safkanı yazacağım ben burada. üç çok önde tuttuğum bir safkan yarışı çalabilir, kazanabilir. Alternatif bir banko ufak bütçeli arkadaşlar yönelebilir. Ee, benim burada ikinci tercihim Altınoğlu Özgür Kafkas olacak Erhan Aktuğ'la. Kesin ihmal etmeyeceğim. Bir nolu Gubaz ve de dört nolu Berk Alp Gökhan Kocakaya'yla etkili koşmasını bekliyorum. Sevgili dostlar, uzun aradan sonra tekrar e, yani çim piste çıkacak. E, bunu da dile getireyim sevgili dostlar. Çünkü e, yaklaşık iki üç seneden beri ilk defa çime çıkacak. Çünkü hep İstanbul'da, Adana'da mücadele eden bir safkanımız. Genellikle İstanbul'da sentetiğinde koşan, uzun aradan sonra tekrar çim piste dönecek. E, dikkat diyeceğim Gökhan Kocakaya ile dördü es geçmeyeceğim. üç, altı, bir, dört benim bu koşudaki sıralamam. Evet, üçüncü koşu handikap on beş, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim, beş safkanımız yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, beş, dört, üç yani bu safkanlar e, yani üç, dört, beş diyelim. E, liderlik içerisine girecekler, mücadele içerisine girecekler. Bakalım liderliği kim alacak? E, gerçekten e, bana zor bir koşu geldi. Birbirine denk bir mücadele. Ben burada kapamaya kadar gittim. Bu beş safkanı da değerlendireceğim. Hem yedi plasa içinde yani önereceğim iki safkan olacak tabii ki. Benim sıralamam şu şekilde oluştu. üç nolu Iris benim ilk tercihim. İkinci atım beş nolu safkanımız. yedi plasa için bu iki safkanı değerlendirebilirsiniz veya ikili de oynayabiliriz. Ben deneyeceğim. üç beş yedi plasa için yeterlidir. Sonradan bir, iki ve dört şeklinde bu koşuyu geçme taraftarıyım. Yani kapamaya kadar gideceğim. üç, beş, bir, iki ve dört. Evet, dördüncü koşu şartlı bir Uğur Tay koşusu olacak. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çime çıkacak. İkinci altılı ganyanımız burada start alacak. Evet, ayakları düz bassın. on safkanımız yer alıyor. Benim burada iki tane safkan ilgimi çekti. Onlar onla Ayhan Kurşun'la start alacak bir Luxor temsilcisi ve de beş nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla ben bu koşuda bu iki safkanı tercih yapacağım. E, ilgimi çeken hem orijinal olarak hem çalışma olarak da dikkatimi çeken bu iki safkan oldu sevgili dostlar. Benim tercihim onla beş nolu safkanlar yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin. İkinci altılı ganyanımız yani şartlı bir koşu. Nasıl sonuçlanacağı belli olmayan bir koşu ama benim öngörüm on ile beş arasında geçecek bir mücadele gibi geliyor bana. Bu iki safkan benim için yeterli olacaktır şablonumda. Evet, beşinci koşumuz handikap on altı dişilere mahsus bir koşu. iki bin metre sentetikte start alacak dört ve yukarı Arapların on safkanımız yer alıyor. beş ile e, Dilo'yla on nolu Delay'la ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, iki nolu safkanın Gül Nisacan Ayhan Kurşun'la ben e, etkili bir koşu gelecektir. Yaptığı üst üste İstanbul sentetiğinde bin iki yüz olsun bin dört yüz olsun, ondan önce Kocaeli pistinde ve Bursa pistinde de Kabakum'da ikincilik, üçüncülüklere bulunan bir Gül Nisacan bir tur borcunu Ayhan Kurşun'la iyi bir koşu gelecektir. iki benim ilk tercihim. İkinci atım beş nolu Diloy, sonları çok etkili gelecektir. Mutlaka değerlendireceğim.
Ekürler. Sonradan Altınoğlu Bonjour El Semavi Erhan Aktuğ'la ve dokuz nolu Dilanur yaptığı son koşusu gerçekten e, beni hayran bıraktı. Handikap on beş iki binde mükemmel bir koşu sergileyerek koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Yine etkili bir performans kendisinden bekleyeceğim. Gökhan Bektaş da o zaman elli kilo ile start alıp e, kazanmasını bilmişti. E, yine aynı şekilde elli kilo Gökhan Bektaş'la dokuzda es geçmeyeceğiz. iki, beş, altı, dokuz benim sıralamam. Evet, altıncı koşu açık üç. Prenses Halim Sait Türkhan koşusu üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim altı safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, benim sığınma limanım burada Mehmet Akyavuz'la liderliği alacaktır. Ben inanıyorum ve de sonuna kadar direnip koşuyu çalacaktır. Benim banko ismim Luminari olacak. Bir nolu safkanımız sevgili dostlar. Evet, traktör kısa gelebilir. Çirçuz e, yani traktör de önlere hamle yapmayı seven bir safkanımız ama e, çünkü mesafe kısa olduğu için o da girişmeye girecektir Luminari ile ama bir yönde pes edeceğini düşünüyorum. Ben bir nolu Luminari kazanacaktır. Bankomuz dedik. İkili için sevgili dostlar Subati'ye çok çok dikkat ben değerlendireceğim altı ve de üç nolu Çirçuz sevgili dostlar. Bir bankom arkası altı üç ikili için çok cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, yedinci koşumuz kısa vadeydi bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkacak. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, benim burada ilk tercihim bir nolu Azmantor olacak. Halis Karataş'la e, yaptığı son koşusunu aslında kazanıra girmişti de e, geldi ama Doğa Kanunu orada sprintini güzel yaparak koşuyu kazanmasını bilmişti. Doğa, Doğa Kanunu'na geçilmişti. Azmantor e, yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. Bir benim ilk tercihim. İkinci atım Altınoğlu Regamur olacak Akın Sözen'le. sekiz nolu safkanımız Wolf Polat İşmail Çizik'le ve de beş nolu safkanımız da Gökhan Kocakaya'yla kendine bir şans mutlaka yaratacaktır sevgili dostlar. Evet, burada bir tane de kafama takılan bir safkan var. Eğer bütçem doğrultusunda ona da yer vermeye çalışacağım. O da üç nolu Can Reis sevgili dostlar. Bunu da dile getirelim. bir, altı, sekiz, beş diyeceğiz çizgi bütçemiz doğrultusunda üç nolu Can Reis'e de bir şans verebiliriz. Bunu da dile getireyim sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz handikap on yedi üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çime çıkacaklar. yedi safkanımız yer alacak. Evet, buradaki benim ilk tercihim La Plata olacak Mustafa Çiçek'le. Sonradan iki nolu Give Higbiz herhalde öyle okunuyor. Özcan Yıldırım'la ve de beş nolu safkan Kul Kızı ve de son olarak da yedi nolu safkan Ayhan Kurşun'la e, ilk buluşmasında e, güzel bir e, koşu çıkartmışlardı. Kazanmıştı. Ayhan da ikinci kez yola devam dediler. yediyi de es geçmeyeceğiz. altı, iki, beş ve yedi benim bu koşudaki sıralama. Evet, dokuzuncu koşumuz handikap on yedi üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kumda mücadele verecek dokuz safkanımız yer alacak. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar, benim burada üç safkana şans vereceğim. Onlar kimler? Gökhan Kocakaya ile start alacak olan beş nolu e, Timelord olacak. E, liderliği çıkıp alabilir. Sonuna kadar direnip kazanabilir sevgili dostlar. Çünkü o potansiyele sahip bir safkan. İstanbul ekibinde Mayder'e veda etti. Arkasında handikap on beşi kazandı. Sonra beşincilik, dördüncülük ve altıncılıkla ayrıldı. Son altıncılığı mesafenin kısa oluşu gibi geldi bana. Bakalım şimdi Gökhan'la etkili koşmasını bekliyorum. İlk tercihim beş. Sonradan üç nolu Oklahoma, bir nolu safkanımız Mustafa Çek'le etkili koşmasını bekliyorum. Sonradan iki tane de sürpriz isim önereceğim. Sevgili dostlar, ben değerlendireceğim. Ee, size kalmış bir şey. Onlar kim? iki nolu Remsettin Müslüm Çelik'le çok çok dikkat. Ve de dokuz nolu Kanaga İşman Çizik'le sevgili dostlar. üç beş bir çizgi iki ve dokuz tercih bakımından değerlendirilecek safkanlar olacağını düşünüyorum. Ben kuponumda yer vereceğim bu iki safkana da, yani beş safkanla geçeceğim buraya. Bunu da dile getireyim. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonum da buydu sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.